Merhaba Harika Ensar kanalının muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz. Ben Ensar. Birinci, ikinci, üçüncü videolarımdan tanıyorsunuz. Videom şu anda yüklenmiştir arkadaşlar. Yeni bir video attım. Dünün videosunu bugün atabildim arkadaşlar. Dün atamadım. Arkadaşlar burada resimlerim var. Görüyorsunuz. Bunları size göstermiştim. Yeni bir resim çiziyorum. Onu göstereceğim size arkadaşlar. Size şunu göstermek istiyorum. Arkadaşlar 10 Matrix. Bunu tanıyanlar bir vardır. Arkadaşlar kardeşimin doğum günü. Arkadaşlar bundan olanlar yorumlar arkadaşlar yorumları nasıl açacağım bulamadım. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda hangi uzaylı? Arkadaşlar vahşi asma. Seslerini de dinlettireyim dur. Arkadaşlar bir dakika.
Elmas kafa zamanı.
Arkadaşlar bu elmas kafa az önce söyledim.
Ortalığı biraz kokutalım. Kelebek gibi uçarım, sokarım.
Terim pul kanat.
Ha, çok tatlı. Su tankı dünyanın en güçlü su tabancasıdır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hı, tamam. Bir dakika arkadaşlar bekleyin.
Işık hızı.
Arkadaşlar bu videoyu bu zamana kadar izleyenler daha bir dakika olmuş. Tabii tam full izleyenler beğen tuşuna basıp arkadaşlar beğen tuşunu lütfen kırın arkadaşlar. Beğen tuşu kırılsın.
Pardon, onu almam lazım.
Arkadaşlar bu şimşek kız. Zaten sesinden anlamışsınızdır. Büyük bir beyne merhaba de. Arkadaşlar ben dedim bunu. Arkadaşlar.
Kime minyatür Gri madde bu bulmacayı çözebilir.
Ne diyorsun?
Güncelleme.
Leme.
Bana derler dört kol.
4 kol.
Dikkat!
Evet, Yıldırım Gül'e geliyor.
Kim kumpir olmak ister?
Görmek ister.
Adalet yakar. Ateşe karşılık ateş.
Arkadaşlar bunun ateş topu olduğundan anlamışsınızdır. Videodayım. Arkadaşlar sürpriz yumurta aldım. Az önce aldım.
Üç modum var.
Var.
Sıcak, kavurucu ve ekstra çevik.
Arkadaşlar ateş topu bu. Şimdi aynı yere geldik. Arkadaşlar şurada kapatma açma yeri var. Direkt buradan da aynı şey oluyor.
Sarmaşık oynamaz.
Şuraya aldığınızda da aynı. Arkadaşlar bu 10 Matrix. Arkadaşlar bir dakika bekleyebilir misiniz? Size ben bir fotoğraf açacağım da bilgisayardan. Bilgisayarı şuraya getireyim arkadaşlar. Size göstereceğim. Bilgisayardan arkadaşlar size bir güzel bir şey göstereceğim. Bilgisayar açıkmış zaten arkadaşlar. Şu anda bilgisayarı görüyorsunuz arkadaşlar.
Dur arkadaşlar. Şunun kırmızı yanmasını bekle. Ha, tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda. Size ben onunla ilgili birkaç şey açacağım. Arkadaşlar ateş topunu bilenler vardır. Şu anda geliyor arkadaşlar. Bunu bilenler vardır arkadaşlar. Benim izlediğim ben on da başka onun ay arkadaşlar yanlışlıkla bunu açtım. Çıkalım. Yüzen çene arkadaşlar. Yüzen çeneyi bilenler vardır da ben çok onun türünü bilmiyorum. İki tane türü var diye biliyorum. Başka türleri varsa bana anlatırsınız. Arkadaşlar Omnitrix'i kapatmamışım. Yanlışlıkla unutmuşum. Hatta Yıldırım Gülü açalım değil mi arkadaşlar? Yıldırım Gülü daha iyi oluyor. <laughs> Arkadaşlar zırhlısını bilenler var mı? Arkadaşlar zırhlısını bilen varsa yorumlar kapalıydı. Arkadaşlar açıklamalar kısmına yazabilir. Yorumları nasıl açacağım bulamadım arkadaşlar. Siz atarsınız. Şu anda arkadaşlar. Bir dakika açıyorum. Videodayım. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda.
Sonra çekle.
Arkadaşlar bu teyzemin sesi. Size resimleri çizen kişi dediğim. O resimleri teyzem çizdi. Arkadaşlar bak, çizilenlerden bir tanesi de bu. Arkadaşlar size resim açıyorum. Yüzen kanat. Ha, yüzen kanat. Arkadaşlar sırayla açıyorum hepsini. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda. Size sırayla açıyorum hepsini. Cartoon Net.
Dur ben seni arayayım.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Hayır. Ha, pul kanat. Arkadaşlar sırayla açıyorum size. Yavaş yavaş. Arkadaş en son size bunların hepsini göstereceğim. Armadillo ha. Armadillo'yu da bilenler vardır. Ha Hur teyze.
Hı.
Hani sen şuna kuyruk çizmeyi unutmuşsun.
Tamam çizelim.
Ben çizdim.
Tamam aferin.
Arkadaşlar teyzeme dedim onu. Çünkü bir şey unutmuştu, onu dedim. Onu ben çizdim ama kendim. Hop arkadaşlar yeni sekme açalım. Eko eko. Arkadaşlar açmadığımız yüzen çene, yüzen kanat. Arkadaşlar şura direkt ben yazı vereyim. Arkadaşlar ben armadillo mu? Ben 10. Ben 10.
Arkadaşlar ben onu size açıyorum. Hop arkadaşlar. Arkadaşlar bak benim beğendiğim, ben onu göstereyim size ben. Arkadaşlar onu beğenenler vardır. Beğenenler varsa beğenme butonunu kırsınlar arkadaşlar. Kırın. Arkadaşlar benim sevdiğim Ben 10 şu. Zırhlı Ben 10. Ultimate Ben 10 da var arkadaşlar. Şurada Ultimate Ben 10 söyleyeyim. Ultimate Ben 10. Ultimate Ben 10. Arkadaşlar buradan size ben direkt Ultimate'ini de açarım. Birazcık arayacağım ama arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz ben onu, ben onları. Ben onu dedim yanlışlıkla. Ben onlar. Arkadaşlar Ultimate ben onu görenler söylesin. Ben de bakıyorum da yavaş açılıyor bu. Ha, arkadaşlar size göstermeyi unuttuğum uzaylı. Dur normalini göstereyim ben size. Bu tam göstermiyor. Arkadaşlar bunlar değil de bir çıksa şunlar. Heh, tamam arkadaşlar şu dediğim size. Bunun adını bilenler vardır. Geri besleme. Geri besleme. Ben 10 Ultimate. Ultimate Ben 10 arkadaşlar. Size şu gösteri vereyim arkadaşlar direkt. Ama bak burada çıktı arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunu da tam göstermesi de ben size tam gösterini açayım. Onu da daha iyi anlarsınız. Ha şu arkadaşlar. Bak bunlar Ultimate uzaylılar. Bilenler vardır. Arkadaşlar bayağı yeni sekme açmışız. Görüyorsunuz. Bul kanatı hayır. Arkadaşlar size bir de YouTube'dan ben onu açayım mı? Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz. Arkadaşlar şu kardeşim. Kardeşimi göstersem bir şey olmuyor. Arkadaşlar görüyorsunuz gülmeyi. Arkadaşlar doğum günü diye size demiştim. Şu anda video atıyorum. Arkadaşlar buldum direkt videoyu.
Ben çekerim. 9 dakika olmuş. 10 dakikada bitirir.
Oha, izlenmez Ensar o kadar.
İzlenir.
İzlenmez, yeter.
Bir saatlik videolar var.
Tamam Ensar, izlenmez. Senin kaç tane şeyin var?
Ben yine de atacağım.
Hem bunu çekme.
Ben çekeceğim. Arkadaşlar Harold Papa açayım mı? Harold Papa açalım diyenler beğenme tuşunu kırsınlar.
En Beğenmez, sen beni dinle, beğenmezler. Beğenmezler lan.
Beğenirler. Arkadaşlar beğendiyseniz beğen tuşunu kırın lütfen.
Hayır Ensar, bunu dinle.
Kırın arkadaşlar. Kır. Arkadaşlar bu ateş topu, yıldırım gülle, eko eko, yüzen kanat, pul kanat, sonra armadillo. Arkadaşlar sırayla zırhlı benon, geri besleme, ultimate benon ve YouTube Premium.
Hadi konuşalım kanka.
YouTube Premium değil de normal YouTube arkadaşlar. Arkadaşlar size ben bir açayım benon.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Arkadaşlar şuradan direkt ben on uzaylılarını bulma. Arkadaşlar kardeşim bu. <laughs> Yaz baba yap. Yaz baba yap.
Baba.
Arkadaşlar kardeşim o. Biliyorsunuzdur. Size bir video açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şu videoyu atmışlar. Ben de size bunun açıklamasını yavaşça göstereceğim.
Hoş geldin. Eller yıkandı mı bakalım?
Dokunduğunuz yerdeki zararlı bakterileri ellerinizle eve taşırsınız.
Arkadaşlar ben şunu atlayıvereyim size.
Aktive
Bunlar reklam. Arkadaşlar bu hangi uzaylı? Açıklamalar tamam. Açıklamalar kısmına yazın. Bu ateş topu arkadaşlar. Sonlara doğru çıkıyor. Arkadaşlar ben bunu tam birazını izledim. Ama size yine de açayım. Arkadaşlar buraya geçiyoruz. Arkadaşlar bundaki ayrıntıyı bulunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Atın yüzünü diye biliyorum ben ama siz yine de bulun. Arkadaşlar bunu söyledim ama diğerlerini söylemeyeceğim. Arkadaşlar. Bundakini arkadaşlar ben biliyorum arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Arkadaşlar size kısaca bir güvende bir şey var. Arkadaşlar zaten siz